Ve çok büyük tehlikelerin göstergesidir. Dolayısıyla MOBESE asla unutmayacağım, her gün hatırlatacağım bir yerdir, bir konudur. Tekrar hatırlatayım ki İstanbul'un valisi, İstanbul'un emniyet müdürü, bu konuda herhangi bir işlem yaptınız mı? Herhangi bir araştırma yaptınız mı? Size verdiğimiz dilekçelere henüz bir cevap vermediniz. Bu dilekçeleri verip unutacağımızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Derhal kamu hukuku gereği, insan hakları gereği verdiğimiz dilekçelere, sorduğumuz sorulara acilen cevap verin. Siz sorumlu değilseniz, yok bu işin mesulü, sorumlusu bakandır diyorsanız, sessiz kalmakla bunu ifade ediyorsanız, aynı soruları bakanlığa da sorduk. Sayın Bakan'dan da bunun cevabını bekliyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun özel yaşamının bu şekilde didik didik edilmesi, bir kurgu şeklinde kesilip biçilip basına magazinsel bir şekilde servis edilmesi, başka büyük tehditlerin ve tehlikelerin arifesindeki önemli bir izdir. Onun için adım adım, saniye saniye bu süreci bütün hukukçularımla, bütün yol arkadaşlarımla takip etmeye devam edeceğim. Niye biliyor musunuz? Bu ülkede başka bir insanın başına gelmesin diye.